Tekrar merhaba. Şimdi Karaköy'e geldik. Ben Karaköy'ü çok seviyorum. Karaköy'de benim 5 senem geçti. Ben burada lisede okudum. Sen Benoît'da okudum. O yüzden buraları aslında çok iyi biliyorum ama tabii ben gelmeyeli bir süre oldu ve burada çok güzel kafeler, restoranlar açılmış. Birkaçını biliyorum tabii ama bilmediklerim de var. Şimdi gidip onları gezelim bakalım. Çok güzel bir çorbacı var. Yanılmıyorsam 21 çeşit çorbası vardı. Ben bir gidip çorba içmek istiyorum. Ta buraya kadar gelmişken, Karaköy'e gelmişken burada az da olsa bir çorba içmeden gitmek olmaz bence. Bakalım bakalım. Girelim. Bayağı da kalabalık yalnız. Merhaba. Bakıyorum çok çeşit var da. Evet çok ne içsem? Brokoli çorbası. Vallahi ama enteresan, ben bunu normalde böyle püre haline getiriyorlar. Burada parçaları var ama biraz ağzım sulandı. Zaten bugün hava durumunda fırtına var diyordu ama biz bunu unutup nedense vapura bindik. <laughs> Evet, hava biraz salladı. Sallanınca da herhalde acıktırdı beni. Gelince acıkıyorum galiba. Güzel, gerçekten güzel. Şifa niyetine içiyorum şu an bunu. Mesela şeyde var bir çorbacı. Bu Şişhane'den Kasımpaşa'ya giderken bir çorbacı var. Orayı da çok seviyorlar. Ya ben de gitmiştim birkaç kere böyle. Orada da 30 çeşit falan çorba var. İnsanlar yani saat düşünmeden, bir de 24 saat açık galiba orası. Direkt gidiyorlar. Yani bir çorba içelim diye Ulus'tan kalkıp oraya giden gecenin bir saati arkadaşlarım var falan. Orası da güzel. Adını tam hatırlamıyorum ama o da iyi bir çorbacıydı. Yani çorba da bir kültür yani. Ben şöyle bir şey okumuştum. Osmanlı'da kahvaltıda çorba çok tüketiliyormuş. Yani saray mutfağında çorbanın çok önemli bir yeri varmış. Hatta çorbalar hani çay sofraya gelene kadar kahvaltıda çay yerine çorba içiliyormuş. Çorbayı böyle tatlandırmak için erik suyu, sirke ve limon. Sirke ve limonu şu an hala kullanıyoruz ama erik suyunu mesela okuduğumda çok şaşırmıştım. Bir de bu çorbaların bir Osmanlı mutfağında bir statü belirtisi olduğunu okumuştum. Bundan tam emin değilim. Belki sadece çorbalar için geçerli değildir. Hani belki tüm mutfak için geçerlidir. Ama çorbanın önemini görüyorsunuz. Çorbam biterken şunu da paylaşmak istiyorum. Osmanlı'da Yeniçerilerin bölük veya orta kumandanlarına çorbacı unvanı verilirmiş. Çünkü çorba Yeniçerilerin her gün tükettiği bir ürünmüş. Bunu da sizinle paylaşmadan geçemem. Çorbamız bitti. Çorbamızı yedik ama hala midemde bayağı yer var. O yüzden şimdi bir yemek yemeye gidelim.
Balıkçının orada turistler sıraya girmiş. Yani eminim çok lezzetlidir ama bence ne olduğunu çok bilmiyorlar. Kesin çok güzeldir diye sıraya girmişlerdir yani. Çünkü inanılmaz bir sıra vardı. Benim pek gözüm yemedi açıkçası o sıraya girmeyi. Bir kere böyle Kadıköy'de bir yer var. Hatta bu sabah kahve içtik. İsmi lazım değil. <laughs> Oradan geçiyordum. İnanılmaz ta Akmar'ın oraya kadar bir sıra vardı. Ondan sonra ben de sordum, dedim yani neyin sırası bu falan. Sorduğum adam şey dedi, bilmiyorum ya. Hani insanlar sıraya girmiş. Biz de sıraya girdik. Yani bu kafa var bence, hani yerli yabancı herkeste olabilir. <laughs> Tam şu arkamızda, yani benim önümde şemsiyeler var. Ben burada Amber Heard'ın bir fotoğrafını görmüştüm İstanbul'a gelince. Burada fotoğraf çektirmiş, bu kafede oturmuş ya da belki bu yoldan geçmiş. Görmüştüm yani biraz. Bu gereksiz bilgiyi de paylaşmak istedim. <laughs> Şemsiyelerden sonra nazar boncuğu modası başlamış. Bunu da artık şehrimizin çeşitli yerlerinde görürüz diye düşünüyorum. Yani benzerliğin farkında mısınız bilmiyorum ama neden olduğunu hemen söyleyeyim. Bu rol bana gelmişti aslında ama ben o sırada çok yoğundum program olarak. O yüzden maalesef oynayamadım. Oluyor. Ben de biraz pişmanım aslında. Bu noktaya geleceğini düşünmemiştim bu dizinin. Hamburger yemeye gideceğiz. Baltazar benim hem sosyal medyada çok gördüğüm hem de arkadaşımın önerdiği mekan. O yüzden orada bir hamburger yemek istiyorum. Hadi gidip bakalım. Merak ettiğim tabak geldi. Texas Burger. Gerçekten çok çok iyi görünüyor. Şöyle göstermek istiyorum ya. Mükemmel. Şimdi tadına bakacağım bunun. O zaman Yalçın'a bir teşekkür edebilirim işte. Gerçekten bakalım. Neyse ben buradan spora artık. <laughs> Bayağı iyi. Bayağı. Çok yumuşak. Çok iyi. Ben burayı sosyal medyada bayağı gördüm aslında. Ne denir ona? Hak ediyorlar. Hak ediyorlar bu yorumları. Valla bu hamburger benim için 10 üzerinden 8,5 olabilir yani. <laughs> Hatta ben 10 bile verebilirim. Çünkü şu an çok aç değilim ve hala bana çok lezzetli geliyor. Ekmeği çok güzel. Böyle hamburger ekmeğinin böyle yumuşaması çok hoşuma gidiyor. İçindeki de bence malzemeler de çok iyi. Böyle ısırabiliyorsun yani. Bazı hamburgerler var böyle ısıramazsın. Benim hiç hoşuma gitmez. Bence çok güzel.
Brokoli çorbasını seçmekle bence gayet iyi yaptım çünkü çok hafifti. Bir de o çorbacı gerçekten fiyat performans olarak bence kesinlikle denenmesi gereken bir yer olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem çok büyük bir porsiyonu vardı, yani ben az çorba istememe rağmen neredeyse tam çorbaydı. Çoğu restoranda ya da lokantada bir tabak çorba istediğimde o kadar çoğu hiçbir zaman gelmemişti. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum, yani gidip çorba deneyebilirsiniz orada. Baltazar'a gelecek olursak hamburgerciye bayıldım. Çok güzeldi, yumuşacıktı. Tatlı da yiyecektim aslında bugün ama gerçekten tatlıya yerim kalmadı. Çorbacıyı bana Sena önermişti. Ona çok teşekkür ediyorum. Hamburgerciyi de Yalçın önermişti. Ona da çok teşekkür ediyorum. Yani süper oldu. Ben böyle yeni yerler denemeye devam edeceğim zaten. Siz de önerileriniz varsa bana söyleyebilirsiniz. <laughs> Karaköy'üm. Karaköy gerçekten uzun zamandır gelmediğimi söylemiştim. Mutluyum yani şu an burada olduğum için. Özlemişim bu sokakları. Bir de ben gelmeyeli baya baya bir şeyler değişmiş. Gitmesek de, görmesek de o köy bizim köyümüzdür, Karaköy'ümüzdür. Yani gerçekten çok yemenin bir kafası varmış. Onu da şu an ben yaşıyorum. <laughs> Gerçekten şu an ne yapıyorum <laughs> ben de bilmiyorum. Ama olsun, çok güzel oldu ya. O zaman görüşürüz. Bakalım benden size daha yeni neler gelecek. Eğer ki sokaklarda, restoranlarda karşılaşırsak muhakkak gelin. Belki korkuturum sizi.